Bir keyif alarak dinledik hocam. Uğur Selçuk Güneşli ben.
Teşekkürler.
Şimdi Nietzsche'nin Üstinsan'ın günümüz küresel ve yerel toplumları bağlamında olanağı konusunda görüşlerinizi merak ediyorum. Yani bugün Nietzsche anakronizm içine düşmemek paranteziyle soruyorum bu soruyu. Bugün Nietzsche olsaydı üst insan modeli olarak bize bir önerisi olur muydu? Bununla ilgili düşüncenizi alabilirsem.
Aynı şekilde devam ederdi. Nietzsche aynı şeyleri tekrar söyleyebilirdi. Aslında onun dönemine göre daha da gerilemiş durumdayız. Çünkü Nietzsche'nin böyle de Zerdüşt yapısı da içinde olmak üzere bunlar nihilist atmosferi tasfiye etmeye dönük girişimlerdi. Böyle de Zerdüşt kitabı da Nietzsche'nin insanlığa en büyük armağanıydı. İnsana armağanı bu. Üst insana değil, insana armağanı. Bununla bizler, maymunla üst insan arasındaki geçiş aşamasında olan bizler, bizlere armağan edilmiş bu. Ama bu kitabı bile bugün adını bile doğru çeviremediğimiz bir yayın zehirli salgıları ortasındayız. O nedenle bugün buna daha uzağız. Ayrıca bugün postmodernite dediğimiz şey nihilizmin son bugünkü görünümüdür. Bunun da kültürü pornografidir. İmajları ayırarak, bedensiz organlar şeklinde bunları dolaştırarak yaşayan tüketim kültürünün kitle toplumu söz konusu. Başsız kırkayak şeklinde kalabalık bir sürüden, sürü daha da büyüdü, nihilizm daha da arttı, zehirli salgılar. O nedenle aynısı, hatta bunu daha da sadeleştirip, <laughs> genişletip aynı şekilde yayınlanabilir. Daha kötü, daha korkunç. Nihilizmin salgıları daha korkunç bir biçimde etkilemekte şu an atmosferi. Yaşamsal değerleri yine yeryüzü değerlerine benimsemeye, sahip çıkmaya, o yeryüzüne kulak vermeye Zerdüşt bizi davet ediyordu. Bugün daha çok davet edebilir. Teşekkürler sorunuz.